Her, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Fire Fire oynayacağız arkadaşlar. Hemen. Bugün sizlerle beraber Fire Fire oynayacağız arkadaşlar. Fire Fire arkadaşlar. Bir tane klasik atacağız arkadaşlar. Bir yere atacağız. Hemen buradan takım kurayım. Sesimi de şuradan kapatayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Sizin için bugün Free Fire çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, biraz arkadaşlar biraz uzun sürüyor, özür dilerim. O böyle yani eşleştiriyor yani yani. Brawl Stars'taki gibi değil. Hemen dakikada. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yarın da çekiliş söyleyeceğim kim kazandığını. Birisi kazandı arkadaşlar, söyleyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Yanlarıma kim geldi arkadaşlar? Türk var mı Türk acaba? Neyse arkadaşlar. Ah. Uf. Aa, Türk yok abi. Var. Bir tane varmış arkadaşlar. Karamal. Neyse onu boş verin. Pro A Y M varmış arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyor şu an. iki dakika daha bekliyorum arkadaşlar. Saat yirmi kaç dakika geçmiş arkadaşlar? iki dakika geçmiş arkadaşlarım. Benim düştüm ya. Hadi başla. Araç kontrolleri ayarlarını değiştirebilirsiniz diyormuş. Şimdi hadi bakalım, bismillah diyor arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Bu uçak değişmiş. Yeni bunu gördüm.
Hemen nereye insem ki abi? Nereye ineyim? Şuraya bir yere ineyim. Abi ben arkadaşlarımı biraz takip edeyim de. Ölmeyeyim yoksa ölürüm. Onlar üç kişi ya. Neyse ben şurayı bir ineyim. Onlar bayağı yedi yüz altmış iki. Ee, ben ne yapacağım ya? Sıkıntı var abi. Ya al, almazlar inşallah ya. Bayağı sıkıntı var abi. Bayağı sıkıntı var da inşallah diyorum ya. Almazlar diyorum. Hemen ben bir koşuyorum arkadaşlarım. Bana bir silah olsa ya. Herkesin burada <laughs> ne yaparım? O buldum buldum abi. Bir altmış mermilik buldum. İyi de abi karşıma çıktı yine de bir silah. Of, üç adam arkadaşlar şu an dört adam olmalı da bazen öyle çıkabiliyor. Az önce üç bir tanesi internete gitmiş baktım. Ee, bu küçük silah çok yardımcı olmaz ama alıyorum. Üst katta bir şeyler var mı? Vardır kesinlikle bir şey. Hadi bir şey olur mu ya? Ya da olmaz bilmiyorum varmış. Abi çok iyi ya. Ben hepsini buldum burada. Şu küçük silahı aldım arkadaşlar. Ee, şurada kafamıza şey varmış. Kafamıza indirirlerse. Abi ben adam görmüyorum şu an. Bak görüyor musunuz? Oradaydı. Bak şu an gidiyor. Ee, neyse. Ben şurada atlayayım arkadaşlar. Atladım abi. Hemen yine ben şu, elime şöyle alayım arkadaşlar. Hızlı koşuyorum öyle. Bir maç atacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Bir lan rank kasacağız. Oh, burada beni koruyan şey var. Güzelmiş. Bir tane var mı çanta bulsam ya. Güzel. Sonra cam bas. İki tane oldu arkadaşlar cam bas. Abi bir dakika lan. Şimdi ben nereye gitsem ki? otuz altı leş, otuz adam, otuz altı adam kaldı. Adam da görmüyorum ki indireyim. Hemen üstüne gideyim arkadaşlar. Hemen bir çanta. Aferin. Aferin. Abi. Abi orada ben çantayı aldım.
Çanta falan diyor arkadaşlar. Buldum. Ya iki tane şeyim var ya benim de. Bana çanta lazım da çanta nerede bulabilirim? Abi bir adam, aha. Adam var abi. Silah çıkar baba. Bir dakika lan, bu beni indirir. Şu balkondan indireyim ben. Abi burada adam var mı? Ben burada korkarak geldim ha. Abi korktum ya. Vallahi. Tırstım iyice öne. Adam görmüyorum ki indireyim. Aa, aşağı gidiyorum. Bir dakika yürü. Uf, biraz canım gitti neyse hiç. Orası kırmızı bölge. Tahminen ben ediyorum ki buraya doğru falan geliyorlar arkadaşlar. Ben en çok burada saklanıyordum. Artık bizim adam düştü. Vallahi bizim adam düştü arkadaşlar ve öldü arkadaşlar. Bir tek Flay yirmi ile on dokuz işte. Ben kaldım burada da güvenliyim. Sıkarım alırım ya. Merak etmeyin de. Bunlar bir ortaya çıksa. on dokuz kaldı. Ama o adam benim yanıma gelmeli. E, ikimiz birbirimize sahip çıkarız, daha iyi olur. Kanki gel ya, hadi ya. Bu fila bir adam aldı. Aa. Biraz sıktım. Adam yedi de. Arkadan da sıkılır ya. Ne yapacağım ya oğlum? Sıkıştım lan burada. Şu anasını satayım böyle işimi. Oğlum nereden geleceğini bilmiyorum ki. Ha. Abi yedi. Düştü abi. Düşürdüm. Ben hareket edeydim bari de. Çanta çanta buldum abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi kaç dakika geçti? on sekiz dakika oldu. Bu arada bir şey oldu. Artık on, on adam kaldı. Bir leşim var benim de, çok iyi. Adam görmüyorum ki.
Çıkmıyorlar hiç oradan. Lan file sen de gel ya bir. Artık sekiz adam kaldı. Bu arada. Hadi bakalım. File de geliyor da arkadaşlar, az kaldı geliyor şu an dağın başında. Gel. O file kim acaba? Türk değil herhalde. Bilmiyorum. Belki Türktür. Uçağa sıkıyorum patlamıyor bu arada. Ben onu bir kere daha denedim. Arkadaşlar bu arada ben on iki yaşıma girdim. on birden on ikiye girdim yani doğum günüm. Bir iki doğdun deyin ya. Vah. Bir de doğum, doğum gününün hayrına bir like patlatın abiler. Bel. Ee, acaba bakınca ne alaka? Merak ettim o bende. Cidden. Abi bu adamların ben anasını avradını bir yere çıkın oğlum ya. Ben bu adamın şu bizim adamı, evet bizim adam şu bizim. Oğlum zıplıyor. Niye zıplıyor? Lan gel şuraya da. Sana kaldı adamın. Düştü. Abi iyidir, indirdim. Bir adamı aldım da fila. Lan fila bana yardım et lan. Dur bakayım şunun içinde ne var. Onun içinde ne var lan? Onun hiçbir şey yok. Oğlum benim mermim az kaldı lan. Oğlum salak mı? Mermim az kaldı diyorum. Ha burada çok varmış ha. Abi bir adam sıkıyor. Bir adam bize sıkı demişken artık alanda kalacağız bize. Koş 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 abi koş. Koş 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 koş. Ben de oradan gideceğim. Koş koş abi koş. Alan geliyor, bayağı geldi zaten. Şu an arkadaşımın yanına gidiyorum. Abi adam var.
İyi sıkıyor. İyi sıkıyor. Abi filan sen adamın dibisin, bu pro abi. Yemin ederim pro. Adam indirdi dakika ben daha gireceğim, ben indirecektim, adam indirdi. Allah'ım sen adamın dibisin gerçekten. Ben bu adamla gezmeliyim. Yoksa inerim. O da iner, ben de. on iki dakika olmuş. Biraz daha dakika gitsin. Maç bitecek. Maç bitecek zaten. Hadi bakalım aşağı mı atlayacaksın, ne yapacaksın? Abi dört adam. Arkadan indiriyorlar bizi. Kanki. Hadi maçı sen alacağız. Adam iyi sıkıyor. İndi abi. Ben öldürdüm iki. Abi bana iyi sıktı, indirdi beni. Kanki ya gel şuraya. Abi bunu yine indireceğim. Neyse abi. Ben sana bir patlatayım. Adam sıkıyor hadi. Adam maldı be. Pro çıktı adam. Arkadaşlar çok iyi adam, proydu arkadaşlar. Bayağı da iyi proydu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gençler arkadaşlar bir on like'imizi beklerim arkadaşlar arkadaşlarım yani. Hadi bakalım bir like patlatın arkadaşlarım. Bye gençler. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kaç video ve bu arada video on dört dakika olmuş yani. Ben de video. Hemen ben de bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir dakika lan. Hemen mobilde gelsin arkadaşlar. Öyle kapatayım arkadaşlar. Bye gençler.